Üçüncü bölümden merhabalar. Bizler yine kaydımızı yapmak için buluştuk. Karlı bir Ankara gününde camın önündeyiz. Önümüzde kahvelerimiz.
Ağzımızda pastillerimiz.
Birazcık kırgınlık var hepimizde. Ankara soğuğundan kaynaklı galiba. Gerçekten ağzımızda pastillerimiz, önümüzde kahvemiz. Ne konuşacağız, ne yapacağız derken dedik ki kahve sohbetimizi çekelim. Çok da yormadan birbirimizi, dinleyicileri. Öyle bir sohbet yapalım dedik. Şu anda otururken karar verdik sohbet konusuna da. Korkularımızı konuşmak istiyoruz bugün. Nelerden korkarız? Neden korkular oluşur? Sardı korkular. <laughs> Çocukluk korkularımız ya da sonradan oluşan korkularımız nelerdir? Başlamak isteyen var mı? Kimse bugün kimsenin konuşası yok.
<laughs>
<laughs> Ben o zaman yine bir soruyla arkadaşları şey yapayım.
Aynen, sen soru sor, bizim aklımıza öyle gelir.
Zorla konuşturmaya çalışayım. Sizce korkular öğrenilen bir şey mi? Korku. Yoksa doğuştan bir şey var mı?
Ya öğrenilen korkular da vardır ama şimdi ben en son terapilerde konuştuğum bir korkum vardı. Onu söyleyeyim. Ben arabada işte arabayı ben kullanmıyorsam böyle hızlı gidilmesinden çok rahatsız oluyorum ve böyle araba yolculukları benim için işkencedir yani tatile giderken hep uçakla gitmek isterim falan. O arada böyle karlı bir havada bir yeni araba kullanan bir arkadaşla yolculuk yaparken tekrar o korkum tetiklendi. Sonra Esin Hanım'a anlat. Bir kaza yaşadın mı çocukken falan. 5 yaşlarındayken karlı bir havada bir kaza yaşadık. Ama küçük bir kazaydı yani böyle ölümlü işte ne bileyim travma yaratabilecek bir kaza değil gibiydi. Esin Hanım şey dedi hani annenin babanın verdiği tepkiyi hatırlıyor musun orada? Hatırlamıyorum ama annem normalde de panik bir insandır. Böyle yere bir kalem düşse bile böyle diye böyle abartılı tepki verir falan. Büyük ihtimal orada da öyle bir tepki vermiştir.
Bizimkiler vış falan diye.
Hmm.
Öyle düşündüm. Böyle karlı bir havaydı. Arabayı işte çıkarmak için böyle şarampole yuvarlanmıştı araba. Uğraştılar falan. Onları hatırlıyorum. Sonra işte üniversiteye ilk kayda geldiğimde tekrar memlekete dönerken bindiğim otobüs kaza yapmıştı. Ona da böyle şey anlam yükledim hani işte evren benim bu üniversiteyi okumamı istemiyor. İşte böyle hep ufak ufak kazalardı ama beni çok etkiledi. Peki dedi hiç trafik kazasından ölüm oldu mu çevrenizde? Bunları hiç düşünmemiştim ben. Ben lise yıllarındayken bir yakın bir akrabamız çok genç yaşta trafik kazasında vefat etti. Buralardan gelen bir korkum var. Benim mesela sosyal hayatımı çok etkiliyor bu korku. Şu an hala aşmış değilim. Nasıl aşacağımı da bilmiyorum ama hani o konuşmadan sonra artık biliyorum nereden kaynaklandığını en azından. Böyle biraz daha hani o kazayı yaşamayacağım, onlar geçti diye böyle kendime telkin vererek biraz daha hız göstergesine bakmadan falan gitmeye <laughs> çalışıyorum yani.
Üzerine gidiyorsun. Aslında yaşanmış bir olaydan ortaya çıkan bir korku.
Aynen öyle.
Birçok korkularımız da...
Evet ama şey hani böyle ölümlü bir kaza değil muhtemelen orada evet yani özellikle küçük çocuklar için çevredekilerin verdiği tepkiler çünkü hani çocuk anne babanın duygusunu yaşıyor o zaman bilmiyor Belki duyguları.
Hı.
İşte anne baba orada büyük bir tepki verdiyse bunun korkulacak bir şey olduğunu muhtemelen kodluyor olabilir. Benim en belirgin şu an aklıma gelen korkum buydu.
Senin var mı Hatice şu anda öyle bir?
Yani benim öyle spesifik bir korkum yok. Hani böyle yani yükseklik korkusu falan o tarz bir korkum yok.
Hı hı.
Ya da hani kapalı alanda kalma gibi ama benim de duygusal alanlarla ilgili korkularım var sanırım. Sanırım değil, var. Bu da herhalde şeyden kaynaklanıyor. Şimdi ben çocukken benim kuzenlerimin hepsi, kız kuzenlerimin hepsi yani ayrılırlardı falan. Sonra aşk acısı çekmeye bize gelirlerdi. Sonra sonra bir baktım ya ben hep onları böyle acı çekerken falan gördüğüm için böyle gizli gizli ağlayan falan böyle öyle gördüğüm için sanırım böyle şeylerin bende hep hani bu kötü bir şeydir. Yani birini sevmek kötü bir şeydir. Ya da işte sen birini sevsen de o sana yeteri kadar değer vermez. Hani bu birbirini tetikleyen şeyler gibi. Ben de mesela şey olur. Böyle bir şey hissettiğim zaman içime bir ürperti gelir ve kaçma refleksi gösteririm. Hem böyle hem yaklaşmak istersin hem de böyle bir şeyden kaçmak istersin ya.
Hı hı.
Bilmiyorum, aynı duyguyu aynı anda yaşadığınız oldu mu yani bu duyguları? Ben mesela bunu çok yaşıyorum. Hem yaklaşmak istediğim zamanlar oluyor hem de aynı anda
Aslında tam onu soracaktım. İkinci soru olarak hani korkularımızdan kaçıyor muyuz aslında? Hani dedin ya sen hiç düşünmemiştim ben niye böyle bir korkum var diye. Aslında yaşarken birçok şeyden korkuyoruz ama o korkumuzun farkında bile değiliz yani.
Evet. Tabii tabii yani şey benim mesela işte Sümeyra da şahit oldu, bir yakın zamanda şehirler arası yolculuk yaptık. Hani çok geriliyorum ama hiç oturup niye ben bu kadar korkuyorum yani diye düşünmemişim. Bu bana şu an çok ilginç geliyor. Yani niye bunun üstüne kafa yormamışım? Bunun için terapiye mi gidip orada aynen.
Ki hayatı çok etkileyen bir şey. İlla ki yolculuk yapıyorsun yani.
Tabii tabii çok etkiliyor. Ama hiç böyle oturup düşünmemiştim yani niye korkuyorum bu kadar. Yani korkuyorum işte çocukluğumda bir şey yaşadım. Mesela kediden korkuyorum. Korkuyordum yakın bir zamana kadar.
<laughs>
Kedimiz olunca ona açtım. Ona da hep şey biz çocukken körebe oynarken gözlerim bağlıyken elime kedi verdiler. Ben kediden korkuyorum. Hep sadece bu yani hani bu işte açmak için hayır bulunmadım.
Aşmak için herhangi bir şeyde bulunmadın.
Hep işte kediden korktuğumda çocukken elime kedi verdiler o yüzden korkuyorum der geçerdim yani. Hani onu öyle kabullendim. Kedilere de yaklaşmam. Bu da benim hayatımı etkilemez olarak kaçışlarda devam ediyordum yani.
Aslında hayatta başka şekilde adlandırdığımız şeyler de korku olabiliyor. Mesela aslında bu eğitim sisteminde birçoğumuz yaşamışızdır. Ben de mesela matematik korkusu var. Bu matematik korkusu şeyini sonradan mesela ben matematik korkusu var diyorum.
Evet.
Eskiden ben tembeldim ya da başarısızdım ya da zeki değilim derdim.
Evet.
Hani matematik yapamıyorum, matematiği anlamıyorum, başarısızım falan dersin.
anlamıyorum. Hmm.
Aslında öyle bir şey yok. Yani bir tamam çok yetenekli olmayabilirsin ama yapabilirsin. Ama niye böyle bir korku oluşturulmuş işte bazı şeyleri farklı da adlandırıyor olabiliriz. Öyle şeyler var mı acaba? Sevmiyorum dediğimiz ama aslında korktuğumuz için düşündüğümüz şeyler var mıdır?
Düşünürken aklıma geldi. Mesela dışlanmaktan da korkuyorum. Yani böyle bir ortama girdiğimde bunu da terapide de konuşmuştuk böyle çok kısa bir şekilde. Bu da hani benim çocukluk döneminde çok fazla taşınma yaşayıp böyle hani bir okula bir ortama tam alışmışken başka bir okula geçmem, işte Başka bir şehre taşınmamızla alakalı olabileceğini söylemişti.
Tam aslında bunu kastettim. Mesela dışlanmaktan korktuğun için ben aslında kalabalık ortamı sevmiyorum deyip kalabalığa girmekten
Evet, evet, aynen. Tabii tabii.
Hmm.
kaçıyor olabiliyoruz yani.
Aynen öyle.
Ben de mesela yakınlık kurmaktan aslında korkuyorum. Ama sonra bunu şeyle diyorum ki ya işte ben özgürlüğüme düşkünüm. Ya sınırlarım ihlal edilirse falan kendime bu türlü bahaneler <laughs> buluyorum.
<laughs> Özgür kız.
Sonra da etraftan şu tür eleştirileri duyup öfkeleniyorum işte. Sen işte mükemmeli arıyorsun. İşte senin aslında gönlün yok. Evet aslında gönlüm yok. Yani aslında gönlüm yok değil de işte anlamıyorsunuz korkuyorum yani.
Evet, bekar insanlar olarak evlilikten korkuyoruz galiba mı diyoruz.
Yani evlilik özelinde değil belki ama benim adıma şey yani ben ilişki kurmakta da zorlanıyorum.
<laughs>
Arkadaşlık ilişkisinde bile dışarıdan bakıldığında çok cana yakın böyle hani öyleyimdir yani cana yakın hani böyle kendimi açar gözükürüm ama kendimi gerçekten açtığım insan sayısı hakikaten çok az.
Hı hı.
Ben bunu yeni fark ediyorum. Bir de şey mesela ben önceden kendimi hep böyle işte minnoş, herkes işte bana isteyen herkes bana yaklaşabilir falan zannediyordum. Sonra bu son zamanlarda fark ettim ki öyle değilmişim. Yani benim dışarıdan gözüken bazı duvarlarım varmış ve insanların bana yaklaşması aslında o kadar da kolay değil. Ben bu kötü bir şey mi değil ama yani böyle paratoner gibi de herkesi savmak da kötü yani pek de iyi bir şey değil. <laughs>
Ya zaten normalde sosyal çevremizde de öyle insanlar yok mudur? Mesela iş yerlerinde genelde vardır. Çok sert durur mesela birisi, ona yaklaşmaktan korkarsınız, ne kadar ukala falan dersiniz.
Evet.
Onu farklı bir ortamda tanıdığınızda aslında o insanın çok da hiç öyle olmadığını fark ediyorsunuz. Aslında onun da kendi korkularından kaynaklanıyor.
Hmm.
Yani biraz önce senin söylediğin gibi belki hani insanlara yakınlık kurma korkusundan vesaire kaynaklanıyor olabiliyor.
Aynen yani bendeki de mesela tam tersi. Beni dışarıdan gördüğünde "Aa, ne kadar cana yakın" falan diyorsun. Yani tamam öyleyim ama herkese gösterdiğim yerler böyle genel geçer. Hani nasılsın, iyi misin, şöyle mi, böyle mi? O kadar. Öbür türlü birinin beni görme ihtimali benim için çok korkutucu bir şey. O yüzden de yakın ilişki kurmaktan kaçınıyorum. Yani bunun için çaba sarf ediyorum ama yani hani şu anda işte bu terapi süreciyle beraber yakın ilişki kurmanın bu kadar da ürkütücü olmadığını ve her yakın ilişki kurduğumda sınırlarımın ihlal edilmesinin olmayacağını, bunun bana bağlı olduğunu öğreniyorum ve buna yönelik kendimi motive etmeye çalışıyorum.
Yani üstüne gitmek mi gerekiyor yoksa korkuyu kabul edip biraz hani korkuyorum tamam bunu kabullenmek mi gerekiyor? Çocuklara diyoruz ya işte bir şeyden korkak. Korkma korkma bir şey olmaz falan. Hani kendimize de söylüyor muyuz onu?
Evet ya.
Mesela korkma korkma bir şey olmaz.
Ben şey duymuştum ya, hani bir şey olmaz demekle olsaydı bütün psikologların kapısında bir şey olmaz yazardı, okuyup geri döner hani tedavi <laughs> Olacak diye.
Hani Çok doğru yani korkma korkma bir şey olmaz.
Yani öyle olmuyor.
Ya da köpek korkusu var.
<laughs> Boş ver.
Biri diyor ki korkma bir şey yapmaz.
Evet.
Yani bir şey yapar ya da yapmaz, korkuyoruz.
Aynen.
Bu korkuları aslında şöyle, yani bir fobi olanlar var, bir de korku olanlar var.
Hı hı.
Yani duygu anlamında. Fobileri çözmenin çeşitli yolları var. İşte maruz bırakma, atıyorum köpekten korkuyorsun, bir odaya seni direkt maruz bırakarak hani aslında onu sana bir şey yapmayacağın güvenlikli bir ortamda da kademeli yaklaşma var.
Hı hı. Kademeli.
İşte adım adım önce köpek resimlerine baktırıyorlar falan, o tarz şeyler. Bunu işte duygularla ilgili olan şeylerde nasıl bir yaklaşım sergileniyor bilmiyorum ama bunda işte kişinin biraz
Bence çok da fark etmiyor. Onda da işte kademeli yaklaşarak <laughs> ya da maruz bıraksak kendimizi ama o kabul etmiyoruz galiba o duygusal olan korkulara.
yani aynen. Kimisi hani evet. Ya benimki mesela şu anda kademeli yaklaşma oluyor sanırım. Yani ben kademeli yaklaşmaya çalışıyorum. Çünkü öbür türlü kendimi böyle şey gibi hissediyorum. Bilmiyorum, hayatınızda hiç böyle hissettiniz mi? Biri beni böyle cam bir fanusun içine hapsetmeye çalışıyormuş gibi falan hissediyorum. Ve anında kaçma tepkisi gösteriyorum. Mesela arkadaşlar kendilerini şu konuda ölçebilirler eğer bu tarz şeyleri varsa. Ben mesela yakın ilişki kurmaktan korktuğum için kim beni nasıl terk eder bunu bilinç dışında sanırım çözüyorum. Ve ona gidip özellikle onu yapıyorum. Sonra da geriye dönüp işte kendime of işte ya yine olmadı, yine aynı şeyi yaşadım falan. Halbuki bu sonu ben kendim hazırlıyorum. <laughs>
Şey var ya, genelde toplumsal bir şeyimiz var bizim. <coughs> Korktuğum başıma geldi.
Evet.
Başımıza gelecek zaten, korktuğumuz için başımıza geldi.
Tabii tabii yani aynen kendini gerçekleştiren kehanet. Çağırıyoruz zaten aslında, zaten bitecek, nasıl olsa bitecek diye kendimizi ona hazır.
Terk edilme korkusu var değil mi?
Hı hı.
Ben de vardı. Bilmiyorum sizde var mıydı? Okuduğum kitaplarda da buna çok denk geldim. Mesela diyor ki terk edilme korkusu olan bir insan karşıdakine diyor bunu verir. Keşke duyguların da bir rengi olsaydı da görebilseydik yani. Hani bir somut bir şey olsaydı da görebilseydik. Bu olduğu için karşıya ben bunu veriyorum. Diyorum ki ya beni terk edecek, beni terk edecek. Farkına varmadan o beni terk etsin diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sonra da işte dediğim gibi biraz önce terk ediliyorum, rahatlıyorum. Ondan sonra geriye dönüp ama ya işte yine terk edildim, yine aynısını yaşadım falan filan. O döngüyü tamamlamaya çalışıyorum. O döngüyü tamamlıyorum. Sonra rahatlıyorum. Sonra tekrar biraz işte nekahat dönemi, tekrar bir deneme cesareti. Eğer bunu aşmamışsam aynı şeyi tekrar yaşıyorum. Ama ben onu aştığımı düşünüyorum. Yani bunu yendiğimi düşünüyorum. En azından bunu yapmaya kalktığımda kendimi yakalayabiliyorum artık. Diyorum ki Hatice yapma, bunu bunun için yapıyorsun.
Sen korkuların üstüne gidiyorsun.
Aynen.
Peki o zaman son soruyla noktalayalım. Şu anda sizi en çok korkutan şey tek kelimeyle nedir desem ne dersiniz?
Benim de terk edilme. Hani onunla nasıl mücadele edeceğimi, ne yapacağımı bilemediğim için şu an terk edilme herhalde.
Evlilik.
<laughs>
<laughs> Söylerken bile söyleyemedim yani.
Korkarak söyledi ya başıma gelirse diye.
Aynen. <laughs> Yani evet.
Senin de?
Evet, senin ne?
Benimle soruyu sorarken onu düşüneceğim galiba, sorsam mı diye.
Biraz da biz soralım.
Evet, benim ne? Ben değişimden korkuyorum galiba.
Mor saçlı biri söylüyor bunu yalnız. <laughs>
<laughs> Yani onu evet, yani yapmadan önce farkındaysan çok düşündüm.
Neredeki değişim?
Yani bir şeyi değiştirmek için çok düşünüp sonra o da şey oluyor, alışkanlık oluyor ama ilk başta böyle hani rutinimi değiştirmekten korkuyorum.
Evet, aynen. Karar verene kadar. Evet.
Yani değişikliğin,
Konfor alanının dışına çıkmak.
Peki rutinini değiştirmek sana ne ifade ediyor?
evet. Tek kelimeyi de dedik arkadaşlar bunu.
Ama hayır. Merak
<laughs>
Biraz
ettim ama.
Sohbeti bana doğru
Hayır.
sıkıştıralım.
döndürüyor.
Merak ettim ama.
Neyse buraları keseriz artık. <laughs>
<laughs> Yani rutinini değiştirmek sende nasıl bir his uyandırıyor?
İşte konfor alanımdan çıkıyorum. Yani bunun sonucu kötü mü olacak? İşte ben rahatım böyle, hani değişince tehlikeli mi görüyorum acaba?
Ama sen nasıl bir tehlike?
Canlı terapi.
Evet.
Bölümün adı canlı terapi olsun.
Düşünmedim arkadaşlar. Şu anda gerçekten soruyu sorarken soruyu sorsam mı diye düşündüm kendimden dolayı.
Ha, aha.
Çünkü dedim ki ben neden korkuyorum acaba? Siz sorunca böyle bir şey geldi.
Ya mesela bak şöyle sana ben kendimden yani çok da derinime iniyorum ama neyse.
Çünkü
Şimdi ben evlilikten
neyse bunu zaten büyük ihtimalle keseceğim ben.
<laughs>
korkuyorum çünkü şu anda belli bir hayatım var, belli bir işte düzenim var, bana ait olan şeyler var, sorumluluk alanım belli falan.
Hı hı.
Bir, bu sorumlulukların artma ihtimali. İki, başka bir insanla aynı evin içine girip onunla yaşamak, onunla bu yaşamı devam ettirmek ve işte beraberinde gelen farklı sorumluluklar. Biraz önce Şükran'a da sordum ya, yani evlilik nasıl bir şey, korkutucu mu, ne hissediyorsun, evli olunca ne oluyor falan diye böyle sorular soruyorum ya.
100 kişiye sor, 100 kişiye sordum.
Hakikaten yani bana farklı geliyor. Herhalde yani deneyimlemediğim için biriyle, başka bir insanla yaşama ihtimali sanki bana beni kısıtlayacak bir şeymiş gibi geliyor ve bu beni ürkütüyor. Yani ben olmaktan ödün vermekmiş gibi geldiği için.
Evet, son kurduğun cümle beni açıklıyor olabilir. Yani şimdi sen spesifik bir şey söyledin. Evlilikten korkuyorum. Evet, ben değişimden korktuğuma göre ben de evlilikten korkuyorum. Çünkü o tamamen hayatını değiştiren bir şey.
Aynen.
Ha, bunu şeye de indirebilirsin. Bir sürü şeye de indirebilirsin. Telefonum çalıyor. <laughs>
<laughs>
Kaçıyorum yine.
Kaçıyorum.
<laughs>
<laughs> Evren bana yetişti. Var mı söyleyeceğiniz bir şey? Korkmayın.
Korkma.
Korkmayın, biz varız. <laughs>
<laughs>
Yani korkularınızın üstüne gidin, ne bileyim, korkarak da.
Şimdi korkmayın demek de evet şey gibi.
Evet yani bir şey olmaz gibi.
<laughs> Korkmayın. Korkun.
Ha, aynen.
<laughs>
Ya şöyle, korkularınızı görmekten korkmayın bence.
Ağlama gidenlerin ardından, o giderse ben varım.